Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de üyelerimizden Mahfuz Bey'in bize ilettiği özet tablolar ile ilettiği güzel bir örneği, uygulamayı beraber paylaşalım. Elimizde bir satış listemiz var. Temsilciler, ürünler, alış maliyetlerimiz, satış maliyetlerimiz ve karlılık değerlerimizin olduğu. Şimdi bunun bir özet tablosunu oluşturalım. Ekleden özet tablo ya da pivot table diyerek tamam diyelim. Ve örneğin temsilci ifadesini buraya tutalım. Satış tutarını da buraya getirip bırakalım. Temsilcilerimizin yapmış olduğu toplam satışlar, numara biçimi ifadesini seçerek de buradan binlik ayraçlarını ayıralım ve buradan getirelim. Şimdi temsilcilerimizin yapmış olduğu satışların detaylarını görmek için, yani hangi temsilci hangi ürünleri satmış ifadesinin detaylarını görmek için yapmamız gereken parça tanımı ifadesini buradan tutup aşağıya temsilcinin altına getirip bırakmak. Bunu yaptığınız zaman Ali Özkan'ın yapmış olduğu satışları buradan bakın, Cihan Demirci'nin yapmış olduğu satışların tamamını, yani tüm te- temsilcilerimizin yapmış olduğu tüm satışları görebiliyoruz. Oysa ki bir detay, buradan sadece Ali Özkanlı'yı görmek istersek buraları tek tek buradan eksilerden yararlanarak kapatmamız gerekecek. Onun yerine şunu yapabiliriz. Mahfuz Bey'in bize ilettiği, önerdiği yöntem şu. Yukarı çıkalım. Hangi temsilcinin detayını görmek istiyorsanız o temsilcinin adının üzerine çift tıklayın ve ayrıntıları göster penceresinde parça tanımı ifadesini seçip tamam dediğiniz zaman sadece o temsilcinin yapmış olduğu satışları görürsünüz. Bakın diğer temsilcilere de eklenmesine rağmen otomatik olarak diğer temsilcilerimiz kapalı geliyor. Oldukça güzel bir özellik ve bizi büyük bir işten kurtaran bir özellik. Tekrar diyeyim, bakalım çıkaralım bunları. Örneğin tarih ifadesini tutup satırlara getirelim, bırakalım ve sağ buton gruplandırdan bunu yıl ve aya göre gruplandıralım. Şimdi burada artık Ocak ayındaki ya da iki bin on dört yılının Ocak ayında yapmış olduğumuz satışların detayını görmek için yapmamız gereken Ocak ifadesinin üzerine çift tıklamak. Karşımıza açılan ifadeden ayrıntıları göster penceresinden parça tanımını seçip tamam diye tıkladığınızda bakın Ocak ayının detaylarının geldiğini ama diğer ayların detaylarının kapalı olarak hazırda beklediğini görürsünüz. Bu kısa yolu bize önerdiği için Mahfuz Bey'e teşekkür ederiz. Buna benzer kısa yollarınızı mail yoluyla bize iletebilirsiniz.